Ev Bitkilerim kanalından merhaba, Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Tekrar burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugünkü video konumuz starliçe. Starliçe bitkimizin bakımı, gelişimi ve e, gerekli vitamin ve mineralleri sağlayabilmesi için ona nasıl bir bakım uygulaması gerekiyor, onları sizlere anlatacağım. Starliçe benim en sevdiğim bitki ya da salon çiçeklerinden biri. E, görkemli ve büyük yapraklarıyla bulunduğu ortama farklı bir hava katan, e, huzur getiren, e, doğal ve güzel e, bir hava sağlayan harika bir çiçek. E, starliçeler bildiğiniz gibi çiçek açabilmekte. Şimdi benim starliçemin önce saksı değişimini yapacağım. Daha sonra da starliçemin çiçek açması için bir ya da iki ay içerisinde çiçek açması için ona çok özel bir kür uygulayacağım. Bu kürümüz çok harika bir kür ve şu anda sizlere şunu göstereyim. Önceden hazırladığım bu kür içerisinde yumurta kabuğu var. dört yumurtanın kullanıp atılan yumurta kabuğu ve bir tane portakalın kabuğu. Bu kürü hazırlarken nasıl hazırladım, neler yaptım? Öncelikle bir cezvenin içerisine, büyük bir cezvenin içerisine portakal kabuklarını ve e, yumurta kabuklarını koyup üzerine aşacak kadar bayağı bir su doldurdum. Cezvenizin büyüklüğüne göre benim cezvem üç ya da dört su bardağı su alabilecek kapasitede bir cezve ve iyice bunu bir beş dakika kısık ateşte kaynattım. Kaynattıktan sonra bu suyu soğuttum. Soğuttuktan sonra da onun üzerine iki üç bardak daha su ekleyip bu şekilde bir karışım elde ettim. Şimdi bu karışımı bitkimizin saksısını değişirken bitkimize destek amaçlı olarak vereceğiz ve kullanacağız. Şimdi öncelikle bitkimizin saksı değişimi için şöyle bir orkide saksısı kullanmak istiyorum. Neden orkide saksısı kullanıyorum? Birincisi görünüşü ve gösterişli. İkincisi de e, starliçe kökleri e, bayağı derine ve e, toprağın her türlü, saksının her türlü e, yanına e, kök salabilen ve görkemli bir bitki olduğu için ona yakışan bir saksı ve e, güneş ışığında daha iyi geçireceği için onu destekleyici bir saksı olmasını istedim. Şimdi saksımın dibine şöyle birazcık toprak koydum ve starliçemi şöyle saksısından alıp ortaya yerleştirdim.
Bu şekilde ortaya yerleştirdim. Daha sonrasında etrafını güzel bir şekilde toprakla dolduracağım. Onu yapmadan önce starliçemi daha güzel desteklemesi ve köklerinin daha iyi gelişimini sağlamak için yumurta kabuklarımı her zamanki gibi şöyle yumurtanın, bakın arkadaşlar, şu içerisindeki şu zar, şu zar, şu kısım, şu zarlı kısım, şu kalsiyum, potasyum, magnezyum aslında hepsi orada. Onun için o zar çok önemli. Şöyle starliçemin köklerine destek olabilecek kadar en az üç dört yumurtanın kabuğunu bu şekilde bu haşlayıp yumurtaların kabukları da var içinde. Direkt yemek olarak yemeklere kullandığım yumurtanın kabukları da var içinde. Onları bu şekilde ekledim. Ekledikten sonra etrafını toprakla dolduracağım. Böyle toprakla şöyle görünsün. Çevirerek bu toprağın içerisinde sadece bahçe toprağı. Bahçe toprağı olmasının sebebi birincisi sinek, böcek ya da hiçbir şey oluşumuna izin vermiyor. İkincisi dış ortamda ağaçların yaprakları ve dışarıdaki bir sürü tabiatta yazın yetişip kışın ölen otların gübre olarak toprağa karışımı olduğu için toprak oldukça besleyici. Ve şöyle düzeltiyoruz. Şöyle köküne baskı uyguluyoruz.
Kökünü sağlamlaştırmak ve kökün hava alıp toprakla tutunumu sırasında ölmesini önlemek için dolduruyoruz. Starliçeler destek isteyen bitkilerdir. Daha sonra ona özel bir destek oluşturup o desteğini de vereceğim. Sağa sola yana yatmaması için. Şöyle. Evet. Böylece dikimini yapmış olduk starliçemizin. Şimdi hazırladığımız suyunu hemen veriyoruz. Şöyle bir kabın içine koyuyoruz. Ve bu hazırladığımız kürümüzden bolca ikram ediyoruz. Bu kadar yeterli. Bu artan kalanları ise diğer bitkilerimize gübre olarak ya da bitki besini olarak verebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Daha sonra bu besin takviyesinden sonra starliçem çiçek açtığında sizlere bunu da çekip göstereceğim. Bakın bu kürü uygulayın. Uyguladıktan bir ya da iki ay sonra starliçeniz mutlaka çiçek açacaktır. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.